Bilenler Bilbao sarı takım mücadelesi başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ben spikeriniz Erhan. Maçın hakemi Can. Bu maçta size eşlik edeceğiz. Şahin. Şahin yapılan hareket faul. İbrahim. Barbaros var karşısında, Hasan'ın müdahalesi. Taç kullanacak Bilenler Bilbao. Ortasını açtı. Şahin. Köşe vuruşu kullanacak. Kaleciden seken top kornere çıkıyor. Her iki takımda da çok yetenekli oyuncular var. Bir şut. Çerçeveyi bulmuyor. Hasan'ın şutu. Mete. Üst düzey yetenekli, üst düzey ayaklarına hakim, üst düzey tecrübeli isim. Mete kameralara yansıyor şu anda. Onun olduğu takım ne şanslı takım. Mustafa uzaklaştırdı. İbrahim topla buluştu İbrahim. Dışarıda Emre var. İbrahim düştü kalktı. Top hala İbrahim'de. Yapılan hareket faul dedi hakem Cihan. Şahin kullandı. Kaleye doğru çerçeveyi bulmuyor. İbrahim. Tekrar aldı İbrahim. Yusuf. Topu oyunda tutmayı başardı. Emre'nin müdahalesi, taç kullanacak. Bilenler Bilbao. Yusuf. En terse döndü. Mustafa Şahin mücadelesi. Hasan'da kaldı top. Şimdi tekrar Mustafa uzaklaştırdı. Selo. Güzel döndü Nedim. Nedim hızlı ilerliyor Nedim. Çok süratli bir oyuncu Nedim. Boşluk arıyor. Pasını attı. Emre yetişti, aldı Hasan'a gelmeden. Emre. O da boşluk arıyor. Pas atmak için ikili pres var Emre'ye. Emre iki kişi arasından sıyrıldı. Hala top Emre'de. Şimdi oynadı Sefa. Mete. Mete. Bir taç daha kullanacak. Hasan topla buluştu kaleciyle karşı karşıya Hasan. Hasan boşluk arıyor. Takım arkadaşına baktı. Mete topu söktü aldı Mete. Bir top kaybı daha orta sahada Mevlüt. En terse döndü Barbaros'a. Barbaros'un şutu kaleci kurtardı. Devamında Emre'de kalıyor top. Emre riskli hareketler yapıyor defansta. En ters oynadı şimdi Selahattin. Selo. Selo ayağın dışıyla bir pas. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf.
Hasan'ı düşündü, top geç. Mete. Sefa. Emre. Orçun top bekliyordu. Emre. Şahin pres yapıyor. Barbaros'la beraber yapılan hareket faul. Bir şut barajdan döndü. Tehlikeli bölgeden free kullanacak. Sarı takım, topun başında Orçun var. Kaleyi direkt gören bölgeden Orçun hakemin düdüğünü bekliyor. Orçun kalede Fabri dikkatli. Orçun az farklı dışarıda. Şahin topla buluştu, dışarıya bıraktı. O bölgede kimse yok. Barbaros Nedim oynadı. Nedim. Tekrar Barbaros. Barbaros'un ortası kaleci Sami'de kaldı. İbrahim. Selo oynadı. Tekrar aldı İbrahim. Defans. Yusuf müdahale etti şimdi. Selo Orçun. Orçun takım arkadaşlarına bakıyor Orçun. İbrahim ve Selo boşta. Selo oynadı. Selo. Yusuf izin vermedi. Köşe vuruşu kullanacak. Sarı takım. Orçun en terse döndü. Tehlikeli bölgeden bu sefer Bilenler Bilbao takımı friki kullanacak. Topu başında Nedim var. Çok süratli bir isim Nedim. Bakalım gol bulabilecekler mi? Nedim bir şut. Az farklı dışarıda. Sefa. Orçun. Şimdi bıraktı Sefa'ya. En ters oyunu Sefa. Selo kaleyle karşı karşıya. Alan dışarıya vurdu. Köşe vuruşu kullanacak. Bilenler Bilbao takımı ortasını açtı. Şahin yükseldi. Kaleci Sami'de kaldı top. Mete. Selo. Emre. Orçun düşündü. Şahin. Yapılan hareket tehlikeli dedi hakem Cihan. Orta sahanın ortasından serbest vuruş kullanacak sarı takım. Hakem düdüğünü çaldı. Selo topun başında. Selo uzaktan şans denedi. Çok az farklı dışarı. Tehlikeli bölgeden friki kullanma sırası sarı takımda, topun başında İbrahim. İbrahim şutunu çekti. Gene çerçeveyi bulmuyor bu şutta. Nebi. Nebi. Hasan oyunu tekrar aldı Nebi. Çok süratli Nebi. Kaleye kar girdi ve gol!
Nebi bu yüksek süratli hızının karşılığını aldı Hasan'la. Paslaşması sonucunda takımının ilk golünü buluyor Nebi ile. Bilenler Bilbao takımı. Maçta skor bir sıfır. Golün ismi Nebi. Orçun. Mustafa oynadı. Mustafa. İbrahim bırak. İbrahim. Kale çıkar, dönen top Selahattin. Kalecinin sektirdiği topu affetmedi. Beraberlik golünü atıyor Selahattin. Maçta skor bir bir. Barbaros. En ters oynadı. Nebi maçın ilk golünün sahibi Nebi. İnanılmaz atik, inanılmaz hızlı Nebi gerçekten. Maçta onu bir yerden bir yere geçerken görme süresi inanılmaz kısa diyebiliriz. Yusuf. Ortasını açtı şimdi. Mevlüt ayağın dışıyla top dışarıda. Tehlikeli bölgeden free kick kullanacak sarı takım. Topun başında Emre ve Metehan var. Biri sol ayak, biri sağ ayak. Bakalım kim kullanacak? Emre Metehan'a bıraktı şimdi Metehan. Metehan barajdan ön top. Barbaros'ta kaldı. Barbaros uzun oynadı. Sefa müdahale etti. Top taça çıkıyor. Dönen top. Kaleciye çarpan top köşe vuruşu. Kontra atak sarı takımda. Orçun boşluk bulamadı. Yusuf müdahale etti. Taç kullanacak sarı takım. Maçta bir bir beraberlik devam ediyor. Yapılan hareket faul dedi hakem Cihan. Orta sahanın ortasından serbest vuruş kullanacak sarı takım. Hakem düdüğünü çaldı, bir şut. Asmakla dışarı. İkinci yarının hemen başında Nebi ile gol buldu Bilenler Bilbao takımı. Maçta skor iki bir oldu. Hakem düdüğü çaldı. Resmen düdükle beraber gol oldu diyebiliriz. Nebi ile iki bir öne geçti Bilenler Bilbao. Hasan. Yetenekli oyuncu Hasan pasını attı Şahin. Tekrar Hasan kaleye baktı. Nebi bıraktı topu. Güzel düşündü ama defans izin vermiyor. Orçun. Mevlüt müdahale etti. Kontratak sırası Bilenler Bilbao'da. Nebi dışarıya bıraktı. Kimse yok o bölgede.
Şahin bir şut, az farklı dışarıda. Üçüncü gole yaklaştı Şahin'le. Bilenler Bilbao takımı Şahin. Tehlikenin adı. Nebi topla buluş Nebi. Kaleci kurtardı Sami. Emre uzun oynadı. Mevlüt çok rahat kontrol etti. Uzaklaştırdı topu. Nebi topa yetişti Nebi. Mükemmel hareketler. Sefa'yı geçemedi Nebi. Çok şık bir çalım denedi aslında. Emre. Kafasını kaldırdı Emre. Ortasını açtı. Barbaros'a çarpan top tekrar Emre'de kaldı. Emre. Top kaybı şimdi Barbaros. Uzun oynadı Hasan. Mete yetişti. Hasan'da kaldı top. Hasan birebir yakaladı Mete'yi. Hasan bir şut. Mete'nin müdahalesi. Top taça çıkıyor. Hasan'la hızlı kullandı şimdi Nebi. Nebi topu oyunda tutmayı başardı. Nebi dışarıya bıraktı Hasan. En sağda Barbaros vardı. Barbaros az farklı dışarıda. Kafa vuruşu Hasan. Boşta kalan topu değerlendiremedi. Üçüncü golü kaçırdı Hasan'la. Bilenler Bilbao takımı. Hasan'ın üzgünlüğü. Mevlüt. Orta dışarı. Bir şut. Defansa çarp top. İbrahim. Çizgiyi gördü şimdi Orçun. Orçun. Orçun'dan şık hareketler. Orçun bir şut. Az farklı dışarıda. Şahin yakaladı bir şut. Kaleci kurtardı Şahin. Mükemmel yetişti topa. Mükemmel bir röveşata. Kaleci kurtardı. Mükemmel bir ataktı. Bilenler Bilbao takımı için Orçun. Boş kalıyor Orçun. Üç kişi pres yapıyor ona. İbrahim. Gelişine şut. Barbaros'tan dönen top. Orçun'da kaldı. Tekrar İbrahim. Emre. Solda Selahattin var. Emre. Orçun ortasını açtı. Nebi içeriye kadar girdi. Nebi mükemmel bıraktı. Barbaros az farklı dışarıda. Mevlüt.
Uzun oynadı. Kaleciden seken top. Hasan yetişemedi. Selahattin. Selo. Mete. Mete. Emre ile oynadı. Emre yetişemedi topa. Hasan'la farkı ikiye çıkardı Bilenler Bilbao takımı. Emre mükemmel şut, mükemmel kurtarış Fabri'den. Harika bir şuttu ve tabii ki harika bir kurtarıştı. Maçın en güzel ataklarından birisi diyebiliriz Hasan. Tecrübeli o da. Çim sahalarda ayaklarını çok hakim, yetenekli bir futbolcu Hasan. Üçüncü golün sahibi. Mete. Orçun'la oynadı. Orçun Mevlüt mücadelesi. Orçun topa yetişti şimdi Orçun. İbrahim ona geldi yardıma. Emre. Emre araya mükemmel gördü. Orçun. Defans ve kaleci izin vermedi. Mutlak gol pozisyonu. Fakat yoğun pres yüzünden ikinci golü bulamadı Orçun'la. Sarı takım Nebi. Mükemmel gördü Hasan'a. Hasan mükemmel bir Rabona. Kaleci kurtardı. İkincisinde top dışarı çıktı. İbrahim topa yetişti. Dışarıda Emre var. Selahattin geldi yardıma Selo. Şimdi Selo. Emre. Tekrar aldı Selo. Kafasını kaldırdı. Ortasını açtı. Defans uzaklaştırdı. Barbaros. Emre, Nebi. Nebi yetişti topa. Barbaros. Çok güzel bir pas Barbaros'tan Hasan. Kaleci son anda müdahale etti. Şahin. Şahin kendine dedi. Köşe vuruşu kullanacak şimdi. Bilenler Bilbao takımı. Ortasını açtı. Nebi'ye doğru gelir mi? Selo uzaklaştırdı. Şahin. Şahin bıraktı Barbaros'a. Emre. Mete tekte oynadı. Selo yetişemedi. Mete ileride pres yapıyor. Yusuf. Mustafa. Mustafa kendi devam etti. Top kaybı.
Bir şut. Kaleci Fabri'de kaldı. Fabri. Oyunu soğutuyor. Mevlüt. Uzun oynadı. Orçun. Selo. Selo. Mevlüt. Mükemmel pres Mevlüt'ten. Barbaros. Öncesinde faul var dedi. Mevlüt'e yapılan harekette. İbrahim. Nebi. Şahin'e tek oyun. Şahin. Şahin ve kontra atağı değerlendirdi. Yetenekli oyuncu Şahin. Maçta skor dört bir. Hasan Şahin'i kaçırdı. Şahin yetişemedi. Sami. Emre. İbrahim. Barbaros. Güzel görüş Şahin. Şık hareket. Az farkla dışarıda. Selo. Golü bulamadılar. Hala sarı takım maç için üç dakika uzatma verdi hakem Cihan. Selo bir kere daha dedi. Defansa çarptı top Barbaros. Bir şut. Nedim. Hasan. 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 Beşinci golü. Çok yaklaştı Hasan'la. Bilenler Bilbao. Emre. Mete'yi kaçırdı. Mete içer takım arkadaşı boş. Fabri çıktı al topu.
Şahin topu te- takip ediyor. Orçun var. Şahin Orçun müdahalesi. Şahin söktü aldı Şahin. Şahin, Şahin golünü de attı Şahin. Üst düzey performans. Üst düzey mücadele ve gol. Şahin, maçta skor beş bir.